Merhabalar dostlar, Bannerlord serimizin 5. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölüm bir arkadaş videolarda sesin çok düşük geliyor, boğuk geliyor demiş. Arkadaşlar kaliteli bir mikrofon kullanmıyorum, ondan dolayıdır. Bir de sigara içtiğimden dolayı sesim böyle yani. Elimden gelen bir şey yok. Her neyse videoya geçelim. En son ne yapmışız? Güney İmparatorluğu'yla savaşmışız. Erkenden bir başkaldırı. Şimdi Paykon'da bir tane turnuva var ama girmeyeceğim. Turnuvalar artık yeter. Buradan biraz daha asker limitimiz ne kadar? Birlik 108'e çıkmış. Askeri birliğimiz 108'e çıkmış. Şimdi bizde 25 tane okçu, 34 tane piyade, 11 tane süvari var. Süvari birliğimizi biraz çoğaltalım. 2 tane süvari yaptık. Zırhlı İmparatorluk atlısı diyor. Biz bunu ne ara zırhlı yapmışız? Tamam, bunun terfisi kalsın. Şimdi biraz bizim süvari toplamamız lazım. Ufaktan birliğimizi 100'e çıkaralım. Asker topla. Oo, burada güzel Vigla acemiler varmış. Paramızı bir bu bölüm 200'e çıkarırsak iyi olur, 200 bine. Mesela şu Gauss, Temis ve Ortra'da, büyük ihtimalle Ortra'da yok da bu ikisinde vardı. Asker topla burada da yok. Şimdi burada niye bu kadar çapulcu var? Şimdi 21 tane burada. 21, 32, 33 tane süvarimiz olacak. Yeter. 33 süvari yeter. 15, 15 sağ ve sol kanada. Buradan tekrar birlik toplayalım. Bir 100'e çıkaralım ya. 100, 105 olsun. Tekrardan batıya doğru bir sefer. Şimdi şuradan 4-5 tane daha aldım. Gerisini normal birlik. Acemilerimiz terfi alsın diye şu 19 taneye bir saldıralım. Bunlar niye böyle kaçıyor? Bizim binek de almamız lazım ya. Yok, biz bunları yakalayamayacağız. Asker topla, hepsini al. Ticaret, koşum atı, beygir. Burada da yok. Ticaret zaten kaldı. Şimdi ordu erzağımız 56 günmüş. Tahılımız bizim niye 200 tane? Tahılımız nasıl 200 oldu bizim ya? Saneopa'ya gidelim. Saneopa'dan tekrar aslında Onira ve Sairone tarafında bir savaş yapabiliriz. Biz tahılı nasıl 200 yaptık? Önceki bölüm yerleşkeye saldırdık sanırım biz. Yerleşkeye yağma yaptığımız için Güney İmparatorluğu'ndan bir yerleşkeye. Şimdi ticaret, binek atı, iç kesim binek atı 10 tane. 10 taneyi alacağım. 10 taneyi al. Şu 120 tane kalsın. 2000 dinar buraya verdik. Tutsakların fidyesini al. Bizde Lord mu var? Nippon varmış. Nippon'u şurada bir saniye. Hana git. Öde. Çıkış yap. Bizim klan diğer. Biz şey açmıştık sanki. Bir dükkan açmıştık. Yo, dükkan da açamamışız. Binicilik. Atlı savaşçı, atlı okçu. At sırtındayken atlı savaşçıyız biz ya. Buradan da çift elliye bir tane verelim. İlerleyen zamanlarda çift elli kılıç kullanabiliriz. Şu iki köyden de bir vardı buralarda süvari birliği için toplayıp tekrardan savaşa hazırız. Asker topla.
106, 3 tane daha alalım. Şu şekil yapalım. Çıkış yap. Süvari kaç gösteriyor? 13. Süvarimizi bir 40-50'ye çıkaralım ya. Şimdi ben yaya askerlerden çok süvari yapmayacağım. Kuşatma veya baskınlarda bize sıkıntı çıkarır. Şimdi burada çok düşman var. Tek gezmiyorlar. Şöyle yapsam 107 kişilik Honoratus. Bir kaydet diyeceğim. Çok saçma sapan bir şekilde yenik düşersek diye save'e dönebilirim. Onun dışında save'e dönme yok. Bunu yakalayalım. Bu bayağı bizden kötü durumda. Savaşa girelim. Şimdi piyadelerimiz her zamanki gibi geride. Okçularımız şöyle. Düşmana baksın. Piyadeler okçu hizasında şöyle. Süvarilerimiz de bayağı bir geride dursun. Şimdi onların gelmesini bekleyeceğiz her zamanki gibi. Okçularımızın genelini arbaletçi yapacağım. Kuşatmalarda falan defansif daha faydalı. Ama onlar bize gelmeyecek. Ya şu şey modunu kurmayı düşünüyorum bu arada arkadaşlar. RTS modu var ya. Birliklerimizi kuş bakışı yönetebildiğimiz. Bunlar gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden biz gideceğiz. Ha bir de şey dur. Ayarlar. Oynanışta şu emir verirken yavaşlatmayı açalım. Neredeydi o? Emir verilirken oyunu yavaşlat. Tamam. Şimdi okçular böyle, piyadeler böyle, süvariler de böyle. Herkes düşmana baksın. Şimdi piyadelerimiz iyi terfi alırsa süvari birliğimiz iyi gelişecek. Süvari oluşturabileceğiz. Zaten şu anki amacımız o. Ticaretimizi de kuvvetlendirmek için bir güzel bir şehirde savaşın olmadığı ve refahın yüksek olduğu bir şehirde dükkan açmamız lazım. Piyadelerimiz güzel. Okçularımız bu menzilden sıkar mı? Sıkar. Bayağı da güzel sıkar. Biraz daha yakın. Bu menzilde güzel bir okçu şeyimiz olur. Piyadeler içerisinde cirit atan varsa atmasın. Güzel. İlk düşman kaybı. Aslında süvarilerimizi direkt bir okçuların üzerine salsak, onlardan biraz şey desek, kayıp vermeleri için, dikkat dağıtmaları için. Hatta ben de gideyim onlarla. Hemen geri çekiliyorlar. Olsun. Piyadeye hücum. Çok güzel. Süvarileri tekrar geri çekelim. Aa, piyadeleri ben aldım. Dur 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 dur. Piyade ne alaka? Süvariler şöyle.
Tamam, bunlar açıldıysa güzel. Bunlar açıldıysa süper. Süvariler şöyle gel. Süvarilerimiz biraz birlik sayısı artsın. Şimdi şöyle piyadeler şöyle. Okçular biraz daha geriye. Süvariler bayağı geriye. Piyade hücum. Süvari sen de okçu birliğine hücum. Okçular şöyle gel. Okçulara atış emri vermedik mi? Vermişiz. Piyade hücum. Okçu siz de hücum. Çok güzel bir savaş oldu ya. Böyle okçuları hızlıca öldürmemiz lazım. Çok kaliteli birlikleri yok ama yine de kayıp verdirir. Evet, şimdi ne oldu? Kaçak göçek mi var? Varmış. Seni şöyle alamadık mı? 58 ata. 30 hasar. 47 hasar. Bu lordlar herhalde. Dur lan. Oranatus. Oranatus. Oranatus savaşta ölmüş. İmparatorluk süvarilerimiz 23'e çıktı. Acemi İmparatorluk okçumuz, İmparatorluk askerlerimiz 25. Bunu bir 30'a çıkar. Geri kalan piyade. İmparatorluk piyadesi. Biz şuradan daha hızlı yapabiliriz ya. Şöyle. Seviyeye göre sırala. Buradan tekrardan bir kendi... O İra ordu toplamış. Dur bana bulaşma. Tamam, yakalayamaz. Gidip bir esirleri falan satalım. Ganimeti satalım. Parayı bir çıkaralım 150'ye 140'a. Onika kalesi gidiyor. Asker topla gerek yok. Ticaret. Şimdi bu ticarette koyunlar kalıyor. İnek de kalsın, keseceğiz. Domuz kesmeyeceğiz. Onun dışında her şeyi sat. 7000 buradan. Hana git. Tutsaklar da sat. Esiri asker yapmayalım ya. Bunu da sat. Envantere gir. Şimdi post var. Bu var. Bu var. Kes bunları. Et 47'ye çıktı. Burası şu postu falan satalım. Gerek yok. Bunu sat. Postu sat. Üzüm, balık. Tamam. Yiyecek güzel. Şimdi buradan binek atı alabiliyoruz mu? Alıyoruz. Şunların hepsini al. Bunları al. İç kesim binek atı 5-10 tane al. Tamamdır. Birlik hızımız 5'e çıktı. Bakalım. Güzel. Onika'yı şimdi kim alıyor?
O Güney İmparatorluğu tekrardan, sanırsam bizim Batı İmparatorluğu birkaç kişiyle savaşta, yoksa buraları savunurlardı. Bakalım. Krallıklar, Batı İmparatorluğu. O hem Güneyli hem Kuzeyli hem Sturgia hem Vlandia. Oo 770. Batı İmparatorluğu çok çabuk eriyecek. Ve bizim stratejimiz hiçbir işe yaramayacak gibi arkadaşlar. Bizim strateji işe yaramayacak çünkü elimizden gelen bir şey olmayacak. Asker topla. Şunları al, 110'a çıksın. Tamam. Büyük ihtimal bir sonraki bölümde ya bir krallığa katılacağız ya da kendi krallığımızı kurmaya yavaştan başlayacağız. Ama onun için bizim yoldaşa da ihtiyacımız var. Közlerden birini gördüm. Şurada gidiyordu. O közlerden ben çok nefret ediyorum. Közlerin krallığı mı? Közlerin eli mi? Her ne zıkkımsa nereye gitti o? Daha demin buradan geçti. Bakalım bir nerede o? Alev'in közleri. Lokana Kalesi diyor. Rasios Kalesi. Hongard Kalesi. Kanterion. Kanterion. Ha buralarda bir yerde herhalde. Kanterion yakınları diyor. Ha gel buraya. Bunlardan ben nefret ediyorum. Bunlar baya değişik bir klan. Takip et. Böyle. Gece savaşmayacağım. Asker toplamaya çalışıyor herhalde. Böyle gün doğarken dalayım ben sana bir. Evet üzgünüm. Seni tanıdığımı sanmıyorum. Şimdi tanışırız. Taleplerimi bildirmeye geldim. Piyadelerimizi biraz öne çekebiliriz. Şu şekilde biraz öne çekelim. Okçuların önüne mi geçiyorum ben? Evet. Piyadelerle beraber süvarileri salacağım. Hatta süvariler için arazi kötü. O yüzden piyadelerimizin iş yapması lazım. Sen şöyle çok şekil şukul yapma bana. Şöyle. Şimdi süvarilerimiz piyadelerine, birinci süvarilerimiz, ikinci süvarilerimiz de okçularına hücum. Piyadeler de yavaştan karşı piyadelere hücum. Okçularımızı biraz şöyle çekelim, düşmana baksın. Öyle güzel oldu. Kuzeyit gibi tüm birliklerimiz asker şeylerden oluşmayacak. Süvari birliklerinden oluşmayacak. Biz akıncı oynamayacağız. Kale kuşatmalarında kuvvetli defansif rol oynayabilmemiz için gelişmiş piyade ve okçulara ihtiyacımız var. Herkes hücum. Bir tane süvarileri kalmış. Onu da ben aldım. Şimdi közlerden Nortos gidebilirsin. Sen bir şey etmezsin zaten. 5 para etmezsin. Bitti. Evet, şunları al.
Şu an sırf ganimet yağmalamak için <laughs> sataştım biraz. Şimdi krallık kurmak için öyle bir erken ki her ele geçirdiğimiz kale, şehir direkt gidecek. Biz bir imparatorluktan, Batı İmparatorluğundan yürüyelim ilerleyen zamanlarda. Onu da şimdi erkenden dahil olursam bozgunlarla geçecek seri. O yüzden gerek yok. Birlik 15 tane. Bizim 30 okçumuz var. Piyademizi biraz 50'ye çıkarmamız lazım. 50-55. Ya şu oyunu şu anda modsuz oynuyorum. Bakalım güzel. Mesela RTS modu. Oyunun birkaç eksikliğini gideren modlar vardı, onları. Yağmacılar, Onira, Magetya gel buraya. Magetya gideceksin kardeşim. Düz bir arazi gelsin. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Süvariler takip edin beni bir. Bunlar büyük ihtimal defans yapacak. Şimdi ben sen onun atını alırım. Kaçırdık. Hadi alın artık şunu. Piyadelerine hücum. Piyadeler güzel. Kaçmıyorlarmış. Koltuklanmış yapamadık. Aa, bunların hepsi acemi. Yeni toplanmış askerleri. Herkes hücum ya. Bunların askerleri zayıf. Şu 3 tane okçuyu bir aradan çıkaralım. Bir tane sen kaldın. İmparatorluk süvarimizin biri gitmiş. Sen de şöyle bir koltuklanmış ya. Oh güzel.
Seni tutsak almayacağım. Hafiften biraz da ilişki kasalım. Acemi İmparatorluk. Piyade. Okçuyu geliştir. Başka da yok. Bitti. Evet. Ganimet olur. 2 kayıp mı verdik? Kişisel tanıtım turnuva kazanında artı 3 nam. Kuşatma altındaki bir yerleşkeyi savunurken artı 1 moral. Çocuk sahibi olalım. Onun dışında vekil. Şimdi Onira bayağı bir lord var burada. Onira tarafında biraz gezelim. Ya elimizden geldiğince Batı İmparatorluğu'nun şöyle diyeyim, Batı İmparatorluğu'nu güçlendirmeye çalışalım. Batı İmparatorluğu'na yardım etmeye çalışalım. Ama onun dışında bir tek... Aa, buna ne oldu? Açto'nun bir ihanete uğrayanların lejyonu. Sen daha demin bana savaş açacaktın.
That's close enough, map. Who are you?
Peşinden geliyordun. Taleplerimi bildiriyorum. Seni de bir ortadan kaldırayım. Güney İmparatorluğu'nun paralı askeriymiş. Ve ormanın içine gidiyorlar. Biz gidelim. Everyone, herkes şöyle. Bunlar ormana saklanacak. Okçular şöyle, piyadeler böyle. Birinci süvari birliği şöyle, ikinci süvari birliği şöyle. 6 sağ tarafında, 4 sol tarafında. Okçular şöyle gel, piyadeler böyle gel. Birinci süvari birliği şöyle, ikinci süvari birliği şöyle. Hangi bir tarafa kaçacaklarını şaşırdılar. Şöyle bir kışkırtsam. Şimdi siz şunlara, siz de şunlara hücum. Bunlar da kışkırttı. Geri çekiliyorlar. Bunlar şimdi biraz daha ilerletebiliriz ya. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Okçulara atışı kes. Mevziinize geçince atış yapın. Sen şöyle bir <clears throat> okçular atış serbest. Seni bir aradan çıkartalım ya. Süvarilerimiz şöyle. Piyade, diğer süvariler şöyle. Bunlar süvari birliğimizi etkisiz kılmak için daha tepeye çıktılar da. Şunların süvarisi baya bizim okçuları alacak. Okçular şöyle gel, piyadeler şöyle gel. Sen daha ölmedin mi arkadaş? Piyade hücum. Oo. Okçular sıkıntı.
Herkes hücum. <clears throat> Ne kadar kaybımız var? Oo, 9 kaybımız var. Git, sen gel. Piyade, okçu, piyade, manevlityonları geliştirelim. Bitti, bitti. Bunları al. Faykon'a gidelim. Faykon'a gidelim. Ganimeti falan satalım. Esirleri satalım. Ve bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Ticaret. Ne var ne yok sat. 15K diyor. Buna git sat. Evet, bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayın.
Yo, yeah, yo, yeah.
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla. Seni istiyorum, seni seviyorum, bırakamam seni asla. Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla.